Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün GTA 5'te tekrardan efsane bir araba modu kurdum ve arabamızın modeli de bugün de arkadaşlar Rolls Royce modunu kurdum ve şu anda zaten ekranı görüyorsunuz. Koskoca Rolls Royce'umuz burada upuzun arkadaşlar. Şu arabanın bir ağırlığına bir bakın ya. Hani her arabada bir ağırlık olur ya. Yani bu arabada efsane bambaşka bir ağırlık var ya. Şunun ağırlığına bir baksana ya. Şunun bir duruşuna bir baksana ya. Araba para kokuyor lan. Vallahi para kokuyor ya. Şöyle bir göstereyim. İçine binelim arkadaşlar. Bu arada kanalıma abone değilseniz de alt taraftan kırmızı butona basarak da abone olabilirsiniz. Yani şu anda galiba 240 aboneyiz arkadaşlar. 240. Yani bu videoyu izleyen herkes bir abone olsa 1000 aboneye bile geçeriz yani. Ama abone olduysanız da şimdiden teşekkür ederim. Abone olmadıysanız da sağlık olsun, ne yapalım. Şimdi ses öyle çok bir eklememişler. Diğer arabalar gibi custom ses falan eklemedim. Şöyle bir araba tabii ki de 4 çeker arkadaşlar. Bak. 4 çekiş gücünde bir arabamız var. Rolls Royce'umuz. Abi Rolls Royce boru mu lan? Kaç milyon TL'lik araba? 10 milyon TL'lik araba lan. Bu arabayı hızlı sürmeyeceksin abi. Drift çekmeyeceksin. Yavaş yavaş böyle ağır ağır makam araba gibi abi. Makam arabası gibi. Şöyle yavaş yavaş ağırdan ağırdan süreceksin bu arabayı mesela. Evet, çarptım ben de milyonluk arabayı. İçini size şöyle bir göstereyim. İçini ben bilmiyorum abi, Rolls Royce hiç görmedim. Rolls Royce'un içini görmedim, internetten bakmadım ama herhalde böyledir yani. Böyle değildir lan herhalde Rolls Royce'un içi. Bu ne abi? Eski model araba gibi. Bilmiyorum. Ama dışı galiba bir Rolls Royce 6 ayda üretiliyormuş. O da el yapımı olduğu için herhalde. Emin değilim. Fabrika yapmadığı için herhalde, bilmiyorum. Şimdi bu arabamızın bir modifiyesine bakalım. Öyle çok bir modifiye seçeneği yok arkadaşlar. Rolls Royce olsa da yapmazdım zaten. Ben kenar lastiklerini değiştirmeye kıyamıyorum ya. Şimdi Rolls Royce yazılı kıyamıyorum. Şu jant kapakçı bile Rolls Royce yazıyor. Abi adamlar her şeyini yapmış ya. Şimdi sadece biraz koldan black yapabilirim. Yani şunu siyah yapabiliriz. Onun dışında engine motoru fullleyebilirim. Frenleri fullleyebilirim. Transmission yarış şanzıman takıyoruz. Fren zaten yarış freni. Motoru zaten 4 level. Ama suspension indiririm abi ben bu arabayı. Çok az indi zaten. Armor'u fullüyoruz abi. Rolls Royce zaten tank gibi araba. Paint'ten de ben bu arabanın rengini beyaz mı yapsak? Abi beyaz da güzel yakışıyor ama şu tarzı şeyler. Şu mesela olabilir mi? Ne diyorsunuz? İki renkmiş lan araba. Uf, abi çok manyak bir araba ya. Keşke benim olsa. Ben bu arabayı mavi yapmak istiyorum ama siyah da bir güzel yani. Blue nasıl? Ha, nasıl? Ben bu araba bir şey yapacağım abi. Beyaz yapacağım. Araba beyaz yakışıyor ya. Üf, üf, beyaz ya, vallahi beyaz. Çok değişik manyak duruyor. Oo, ice white. Tamam. Matlardan yapalım lan o zaman yapacaksak.
Tamam mı? Ice White. Abi beyaz bence yakışıyor Rolls Royce'a. Tam bir melek gibi araba. Şöyle bir değiştireyim, biraz yükseldik ama doğrusu şöyle bir onunla o ne kadar oğlum o kadar silindir lan o. 1 2 3 4 5 6 6 12 silindir Rolls Royce, 12 silindir. Yani bu araba benzini içmiyor. Oluk oluk içiyor abi. Oluk oluk yani demek. Şunun motora bak, anasını satayım. Motora bak lan. Abi adamlar yapmış ya. Abi, araba ya yani. Araba dediğim bu ya. Şöyle bir kapatalım hepsini. Windows şöyle bir karartabilir miyiz? Oo, farlar da gidiyor abi. Sıkıntı, farlar gitmemesi lazım. Bak farlar gitti mi o şekil gider. Tamam, hiçbir şey yapmayalım. Stok kalsın. Krem gerek yok. Turbo ve zön far ekleyeceğim. Onun dışında biraz güç verebiliriz arabaya. Şöyle. Şunu bir hızını. Tamam. Şöyle 300 yapalım. Onun dışında başka bir şey kalmadı arabanın zaten. Ben şey yapmak istiyorum. Bir tuş bu ne vardı bunun? Şu öndeki şey logosunu kaldırıp indiren. Lan oğlum video dışında bakmıştım ya. Unuttum. Of. Nasıl unuturum? Oo, bir dakika bir dakika. Şu dıştan şöyle gözüküyormuş lan. R'ye basınca. Aksiyon şeyi modu gibi. What? Biraz da şöyle söyledim ya. Neyse bok gibi geç. Basalım. Üf. O arabadaki karizmatik ya, karizmatik abi. Abi karizma ya araba. Araba karizma abi ya. Şu çölden, çöl diyorum, kumdan bir çıkalım, kumsaldan. Şöyle bir basabilir miyim? Çok ben bu araba biraz sürmek istiyorum ya. Şöyle yavaşça abi. Ice White bence yakıştı, beyaz. Beyaz Rolls Royce başka olur yani şimdi abi, beyaz yani. Şunun şeyine bak yani. Arabanın fiyatı arttı lan. Araba zaten pahalı araba, 10 milyon. 15 milyon oldu lan araba sanki şu beyazlıkla. Bence şekli falan şemale çok güzel yakıştı. Tam bir yani ne diyeceğim bilmiyorum abi. Mükemmel bir araba. Şöyle hemen yola çıkıyorum. Araba biraz yavaş ya abi. Biraz hantal bir araba ama <laughs> abi 12 silindir ama şimdi hantal olmaması da şimdi garip geldi. Bilmiyorum, oyunu yapan kişi böyle yapmış arkadaşlar. Ben de bilmiyorum tam olarak ama. Yani oyun diyorum, modu yapan kişi böyle yapmış. Ağır bir araba yapmış. Normalde 12 silindirlik bir canavar. Şu an 130 mille gidiyoruz. O da kaç MP hız yapıyor bilmiyorum ama şu şekil mükemmel ya. Şu beyazlık falan. Abi yakışıyor araba ya. Ne diyeyim. Manyak ya. Geç lan dur. Rolls Royce var altımızda. Şöyle ay sıralalım. Bu araba bir de normal arabadan biraz daha büyük bir araba. Uzun geldi bana, bilmiyorum. Bir de akşam göstereyim ben size. Weather'dan şöyle bir Thunder yağmurlu yapmak istiyorum ama yağmurlu güzel gözüküyor ya. Oo, fara bak. Şu iç dizayn falan mükemmel. Şu far dizaynı falan yokmuş, şu ledler. Abi Rolls Royce bambaşka bir araba ya bak. Benim için bence Rolls Royce bambaşka bir araba ya. Diğer spor arabalardan falan geç abi ya. Mercedes BMW geç abi. Rolls Royce bambaşka bir araba. Rolls Royce ismi mükemmel lan.
Yavaş yavaş bir söyleyeyim ama bunu sürmek isterdim be. Yani kim istemez ki, değil mi? Şöyle bir arabayı kim sürmek istemez yani. Anca GTA'da tabi. Hop, bir yanlamayalım. Yanlamayalım. Araba 4 çeker ama yanlamıyor. Ufak ufak yanlıyor tabi. 12 silindir oğlum. 12 silindir ne demek lan? Eşek kadar motor var demek. Kaç bir dakika basıyorum. Oo, yıldız, tavan yıldızlı lan. Güzel düşünülmüş ha. Valla kuğu gibi gidiyor abi. Böyle yavaş yavaş bunu böyle bineceksin şöyle. Yavaş yavaş yollarda böyle gideceksin. Arada bir sollayacaksın böyle. Uf abi, tipi çok güzel arabanın ya. Kral arabası gibi. Şöyle böyle hiç sıkılmadan ben bunu böyle sürürüm abi. Oyunda bile böyle sürürüm yani, hiç sıkılmam. Farlar kapatınca da böyle gözüküyor zaten. Evet arkadaşlar, Rolls Royce'umuz böyle. İstediğiniz bir araba modları falan varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Bence mükemmel bir arabaydı. Diğer arabalara göre bence gayet güzel bir araba. Yani istediğiniz bir oyun falan varsa yorumlar kısmına yazmayı unutmayın. Yani şu an 240 aboneyiz. Yani herkes bir abone olsa arkadaşlar, dediğim gibi zaten 1000 abone bile geçeriz. Her videoda söylemeyeyim zaten bunu. Abone olduysanız da şimdiden teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.